Selamun aleyküm değerli dostlar. Herkese hayırlı günler, hayırlı işler. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, Bolu'dayız. Bolu tünele girmek üzereyiz. Derken gene burada bir sıkıntı var. Ne oluyor la? Öndeki gitmiyor, arkadaki yavaş. Bu gitmiyor. Allah Allah. Nerede? Aha, buralara gene bir duba koymuşlar. Gene tünelde çalışma var herhalde. Herhalde gene tünelde çalışma var. Gene tünelde çalışma var. La, geçen gün yapmadılar mı burayı zaten? Bir ay kapatmadılar mı burayı? Burayı bir ay kapatmadılar mı ya? Gene ne oldu şimdi? Gene ne oldu acaba buraya? Kaza mı var, arıza mı var, çalışma mı var? Bir şeridi kapatmışlar. Gene iyi bir şeritle kurtarmışık paçayı ya. Gene iyi bir şeritle paçayı kurtarmışık. Ha bu sinek şeyinin içine düştüydüm demin. Şu camı bir yıkayayım bakayım, belki birazcık temizlenir. Sinek de vurdu mu yapışıp kalıyor kardeşim, temizlenmiyor ki. Hepten yağlanacağım bu sefer. Evet, GoPro ile devam edeceğim arkadaşlar. GoPro gene su kaçağı verdi. Koy verdi yani. Çektim bayağı bir şey ama sizlere bir video yapacağım oradan ama bu seferki arkadaşlar dediğim gibi kontile verdi yani gene. Dondu. Dondu gitti. Neyse, tünelde çalışma var. Burada gene iki şerit açık. İki şeritten gidiyoruz. Tünel boydan boya bir çalışma var içinde sanırsam. Kendimizi şöyle sağ tarafa atalım. Kıyıdan kıyıdan gitmeye çalışalım bakalım. İleride bakacağız ne var. Belki bir araç arızası vardır ama bu zamanda komple kapatmazlar. Muhtemelen tünelin sol kısmında bir çalışma var. Ama geçen gün daha bir ay burası kapalı kaldı ya. Bir aydan da fazla hatta. Yanlış hatırlamıyorsak değil mi? Daha bir ay olmadı açılalı ya. Okullarla beraber açıldı yani. Yaptık dediler. Tünelin açılışını yaptılar. Uzattık dediler. Neyse artık. Olan olmuştur. Biz yolumuza bakacağız. Bir arkadaşımız diyordu 60 metre mi 70 metre mi ne uzattılar tüneli diye. Ne kadar uzattıklarını bilmiyordum ben.
Evet, dediğim gibi arkadaşlar, sinekler çarptı cama, çarptı, şimdi yağlandı cam. Yıkadık ama ne kadar da yıkasak. Hadi bakalım. İyi. Hani çalışma malışma yok. Nerede tünelde çalışma var? Hani çalışma malışma yok. Öbür tarafın da bir şeridini kapatmışlar. Alttan yukarı gelirken ha. Orada da bir kapanıklık var. Bolu'ya aşağı iniyoruz arkadaşlar. Kendimizi şurada bir orta şeride atalım gene biz. Kendimizi gene bir orta şeride atalım. Aşağıda bir sıkıntı var. Duba var. Şeridin bir tanesini kapatmışlar. Buraya aşağıda. Ambarek sal da arabanı, bırak gitsin daha ya. Allah Allah.
Açmış kapakları lengüç gibi. Çık şuradan. Çek şuradan. Gitmiyorsun, git orada oyna. Bari kaç önümüzden. Ay yavrum ay. Ay yavrum ay.
Arkadaşlar radar arabalarının önceden önü dönük oluyordu ya bizlere. Artık önünün dönük olmasına gerek kalmayacak. Yani araç arkası dönük olduğu zaman da sizleri radara alabiliyor. Yani radar çekebiliyor sizi. Önceden hani şimdi bu istikamete giderken radarın önü bize dönük oluyordu. Ters istikamette duruyordu ya. Millet fark ediyordu. Şimdi millete daha kolay ceza yazabilmek için radar arabasının arkası dönük olup kamerayı size doğru çeviriyorlar şimdi. Bu şekilde bir uygulamaya gittiler. O yüzden dikkat edin. Hepimiz dikkat edelim yani. Sonra işte arabanın arkası bağa dönüyordu de falandı filandı demen, daha kolay ceza yazabilmek adına böyle bir uygulamaya gittiler. Ki bugün de gelirken iki tane radarı gördüm öyle. Bir de önceki gibi öyle araç içinden küçük kamerayla çekmiyorlar sadece. Aracın üstüne termal kamera koyup daha uzun mesafeyi almasını sağlıyorlar herhalde. Daha uzak mesafeden de artık radara girebileceğiniz. Girebileceğiz yani. Sadece girebileceğiniz demeyelim. Hepimiz için geçerli. Yani araç İstanbul yönüne gidiyormuş gibi yolun kenarına park edip oradan vatandaşa kitleme pozisyonuna geçiyor yani. Bunun da buradan bilgisini vermiş olayım. Sonra uy efendim böyle bir şey yoktu mu oldu demen yani.
Patates tarlasından su içtim yudum yudum. Çeşmenin çanağından su içtim yudum yudum. Şimdi sevdamı görsem ilk kocanı vururdum. E kız seni bir görsem de ilk kocanı vururdum. Bıraktın beni gülüm, aldığın adama bak. Kurtulamazsın ondan, bir cigara daha yak, bir cigara daha yak. Kurtulamazsın ondan da bir cigara daha yak da bir cigara daha yak. Ağacın gölgesine oturdum da çay içtim. Ağacın gölgesine oturdum da çay içtim. Gördüm gene sevdamı, aha kendimden geçtim, aha kendimden geçtim. Gene gördüm sevdamı, aha kendimden geçtim, aha kendimden geçtim. Gel gidelim gidelim koyun kuzu güdelim. Gel gidelim gidelim koyun kuzu güdelim. Gördüler bizi bile nasıl inkar edelim. Gördüler bizi bile nasıl inkar edelim. Sevdalıyım sevdalı oldum bir kuru çalı. Beni sevdiğe koyan üç kızılan bir karı, üç kızılan bir karı. Beni sevdiğe koyan da üç kızılan bir karı, üç kızılan bir karı. İki gayda söyledim indiga kaynaşlıya. İki gayda söyledim indiga kaynaşlıya.
Ha bu yollar yüzünden de ömür geçti gidiyor, ömür geçti ki. Ha bu yollar yüzünden ömür geçti gidiyor. Geçti ömrüm yollarda, kaybanasın kollarda. Geçti ömür yollarda, kaybanasın kollarda. Sarılıp kucaklayayım seni ha buralarda da, seni ha buralarda. Sarılıp kucaklayayım da seni ha buralarda, seni ha buralarda. Kaynaşlı'yı geçtik arkadaşlar. Türsan'a doğru devam ediyoruz. Size de iki gayda sardım ha buraya aşağı var ya. Ohoy, oy, bir de kemençe kıvratsıydım size var ya. Kemençem kıvrım kıvrım, telleri zıvrım zıvrım. Kemençem kıvrım kıvrım, telleri zıvrım zıvrım. Yayını sürteceğim. Dırırırım dıvrırım. Buraya doğru da mı çalışma var? Aa, buraya doğru da bir çalışma var herhalde. Enem. Buraya doğru da bir çalışma var. Dırırıp dırırıp. Bu gazın, ayağınızın altındaki gaza azıcık bassanız da gitseniz de az sonra sıkışmasanız benim yanıma. Ben kendimi uyağa atamadım. Aha. Hadi bakalım buyur buradan yak. Hadi bakalım buyur buradan yak. Goya erken geldik biz şimdi, öyle mi? Erken geçelim dedik. La dayı, suyu fışkır diyorsun da su arkadaki arabanın camını yıkıyor. Senin camını değil ki. <laughs> Lantçı. Adamın su fıskiyeleri ayarsız.
Arabanın arkasından şeye geliyor. Arabanın üstünden arkadaki arabanın camına geliyor. Aha bu dayım da direksiyon ters. Cip direğinki. Direksiyonu sağda. Bu çalışmalar bitmiyor ya la. Bitmedi bitmeyecek yolların çalışması. Bitmedi bitmeyecek yolların çalışması. Zor olacak belki de bu yola alışması. Belki de zor olacak bu yola alışması, bu yola alışması. Zor olacak belki de bu yola alışması da bu yola alışması. İyi gene. Lan dayı kendi yolundan gitsene, emniyet şeridinden gidiyorsun ya. Öbür adamları da riske atıyorsun ya. Allah Allah. Kendi yoluna girsen de öbür adamları da riske atmasana ya. Az sonra sıkışacağınız bir yerde ya yolda bir duba olur ya bir şey olur. Git tek şerit ne olur yani. Allah Allah.
Çalışıyorlar yolda, yapıyorlar yolları. Yapsınlar ya. Yapsınlar, ne yapalım ya. 9. ay geldi mi, 8. ayın 15'i, 9. ay geldi mi bu başlıyor burada artık çalışma. 10. 11. aya kadar sürer yol çalışmaları. Ah Leyla, Leyla, Leyla öldürdün beni. Ah Leyla, Leyla, Leyla öldürdün beni. Eşime dostuma hep güldürdün beni. Eşime dostuma hep güldürdün beni. Ah Leyla, Leyla, Leyla etme bu nazı. Rey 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 rey. Karşı taraf bizden daha sıkışık. İstanbul yönünden gelen. Onlara iki şerit verildi hatta bu taraftan. Burası daha sıkışık niyeyse. O da niye? Şuradan araçların birbirine izin vermediği için. Tek tek yola girildiği için. Yani herkes düzgün şekilde girse bir sıkıntı olmayacak. Evet, buranın kuyruk daha uzun baksana ya. Bayağı bir geride. Bizim birader nerede acaba, ona söylesek de. Oo, bu kuyruk bayağı uzun. Geriden girip de Kaynaşlı'dan çıksa.
Evet, neyse arkadaşlar, görüşürük. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Şu biradere bakayım nerede o da. Ona göre olmasa geriden E5'e girsin de. Bu tıkanıklığı çekmesin.